Bir sivrisinek. Allah neden böyle örnekler verir ki? Bakara suresi yirmi altı ve yirmi yedinci ayetleri. yirmi altı. Şüphesiz Allah bir sivrisineği, hatta ondan daha küçüğünü bile örnek vermekten çekinmez. İman edenler onun Rablerinden gelen bir hakikat olduğunu bilir. Ama inkarcılar, Allah bu örnekle ne demek istiyor derler. Allah onunla birçoğunu saptırır, birçoğunu da doğruya iletir. O sadece fasıkları saptırır. yirmi yedi. Onlar ki Allah'a verdikleri sözü bozarlar, Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi koparırlar ve yeryüzünde bozgunculuk yaparlar. İşte onlar ziyana uğrayanlardır. Mekke müşrikleri, Kur'an'daki sivrisinek ve örümcek gibi örneklerle alay ettiler. Bu mu ilahi söz dediler. Bu ayet onların bu kibirli tavrına cevap verir. Anlamak isteyen anlar, alay eden kaybeder. Çünkü Allah örnek verirken amaca bakar, biçime değil. Bir sivrisinek bile seni düşündürmüyorsa sorun örnekte değil, bakanda. Kur'an küçüğü anlatırken büyüğü gösterir. Bir örneğe aldanan değil, derinleşen kazanır. Beğen, paylaş, abone ol. Çünkü bu yol sadece anlamakla açılır.